Herkes görmek çok güzel. Evet. Yavaş yavaş başlayalım. Rahat oturmada olabiliriz. Yani bağdaş kurabiliriz ama dizlerinde bir problem varsa lütfen zorlama. Sandalyede oturup sandalyede dik bir şekilde bu meditasyon ona da uygun, sandalyede yapmaya da uygun. O şekilde de yapabilirsin. Yavaş yavaş içimize dönelim. Gözleri kapat. Dil damağın ucunda, yani dişlerin bittiği yerde, dilin yeri or- orası. Damağa dokunsun. Omurganı dikleştir. Boynun arkasını aç. Hafif çene kilidi. Sanki önüme biri geldi ve ben irkildim gibi bir duruş. Kalça, omurga ve baş aynı hizada. Başım kalbimin önünü geç, kalbimi geçmiyor. Başı bir tık geri al. Ve şimdi oturma kemiklerini hisset. Belki bir sallan. Ve doğru nefes ekleyelim. Burnundan yavaşça nefes al. Burnunun hareket şey, nefesin hareketini izle. Karnına kadar indir. Karnın şişsin. Nefes çıkarken karın içeri. Avuçlarını ısıt, birbirine sürt. Ve kalbin önünde birleştir. Yin yang dengesi. Parmaklar birbirine hafif baskı yapıyor. Avuçlar birbirine hafif baskı yapıyor. Baş parmaklar göğüs kafesine hafif baskı yapıyor. Doğru postür, doğru nefese devam et. Birkaç derin, uzun nefes alıp ver. Nefesini izle. Bütün beden nefesle dolsun. Bir açılışımız var. İçimdeki kutsal bilgeliği selamlıyorum demek. Om, Namo, Gurudev, Namo. Üç kere söylüyoruz. Biliyorsan tekrar et, bilmiyorsan sadece dinle. Bunun için derin bir nefes al. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo.
Namo Gurudev Namo. Derin bir nefes al. Nefesi içinde tut ve vajina kaslarını sık. Ve bırak, serbest bırak nefesi de kaslarını da. Evet, <clears throat> yeni bir yolculuğa çıkıyoruz. Sat Kriya yapacağız. Sat e, gerçek demek. Kriya da aslında süreç demek. Yani gerçeğin sürecini yaşıyor olacağız. Aslında bu Kriya'yı üç sene önce ilk başladığımız zamanlarda yapmıştık ve hepimiz zaten hani üç beş kişiydik, çok azdık burada. Ama sonra bu Sat Kriya'nın gücüyle e, o hani e, ilk o zaman zaten fark etmiştik bir şeyler değişiyor diye. Sonra herkes, hepimiz dostlarımızı davet etmeye başlamıştık. Dolayısıyla çok heyecanlı. E, neden bu kriya bu kadar etkili? Çünkü alt üç e, çakradaki o sıkışmış olan enerjileri serbest bırakıyoruz. O alt üç enerjide de e, çakrada da enerji merkezlerinde de e, düşük özdeğer, güçsüzlük gibi duygular var ve o, o yüzden de aslında gerçek doğamıza yakınlaşmaya başlıyoruz ve özellikle kadınlar için bu kriya için şöyle söylenir. Hani içsel gücünü tekrar yani gücünü tekrar içine almasına yardımcı bir kriya. Cinsel fobilerden e, arınmasına da yardımcı, hormonları dengeliyor dediğim gibi alt üç çakrada çalıştığı için. Tabii ki bütün kundalini kriyalar gibi duygusal bir denge getiriyor. O en sevdiğimiz şey. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak, ben de merak ediyorum. üç dakika ile başlayacağız. Yani hem çok basit gibi görünüyor ama biraz kollarımızı yorabilir. Yapabildiğimizin en iyisini yapacağız. İsterseniz dinlenerek de yapabilirsiniz. Yarından itibaren bunun daha da e, güçlü tam seti var. Onu da yapabildiğimiz kadar yapacağız. Ben de o tam seti kırk gün deneyimlemedim. Ben de sizinle deneyimleyeceğim. Nasıl bir yol olacak bilmiyorum açıkçası. Yolda öğreneceğiz, bakacağız yapabiliyorsak. E, Sat Kriya ile ilgili üç dakika ile başlayacağız. Yani ilk önceliğimiz her gün üç dakika bunu yapıyor olabilmek. Ancak yapabilenlerle dediğim gibi biraz daha süresini uzatacağız. Arada kurbağa pozu yapıp tekrar Sat Kriya'ya geçeceğiz. Ama yapamadığımızda o üç dakikadan sorumluyuz. Yani e, mümkünse hiç atlamayacağız ama atladıysak da <laughs> sonunda ölüm yok, yapabilecek bir şey yok. Yani e, gitgide güçleniyoruz zaten. Evet.
Ee, siz sadece dinleyin, hemen oturmayın, yorulmasın bacaklarınız. Ee, dizlerinizde problem varsa dediğim gibi sandalyede de yapabilirsiniz. Ben ilk önce gösteriyorum. Popomun altına yastığımı çektim. Topuklarımın üzerine oturuyorum. Kaya pozu zaten çok e, şey e, kendi başlı başına bir e, ot, sağlıklı bir oturuş. Çünkü böbreklere de e, enerji veriyor. E, ayrıca bu kriya yine e, sindirimi de sindirime de çok iyi geldiği için toksinleri de atmamıza yardımcı bir kriya. Nereden tutarsanız oradan şifası var. Böyle oturuyorum ama eğer ki üç dakikada bile ya da daha uzun set yapacak olanlar için böyle bir e, ağrırsa topukların ya da kalçan, bacakların, dizlerin, araya kocaman bir yastık alıp daha yüksek bir yastık, bu şekilde de oturabilirsin ya da arkaya bacaklarının arkasını, yani dizlerinin, topuklarının altına bir yastık koyup da oturabilirsin. Her bugün aslında bir deneme gibi olacak. Her gün kendi bedenini kendin deneyimleyerek karar verebilirsin. Ve bugün de dinlenerek yapabilirsin. Ne yapacağım? Parmaklarımı kenetleyeceğim. Oturduğun yerden deneyebilirsin. Jüpiter parmağım, yani bilgelik parmağım, yani işaret parmağım, iki tane işaret parmağım birbirine değiyor ve gökyüzünü gösteriyor olacak. Hemen şöyle. Ve sol baş parmağım sağ baş parmağımın üstünde dişil enerji olacak ve kollarımı kulaklarımın iki yanından yukarıya doğru kaldıracağım. Ama hareketi yaparken kollar öne gelmek istiyor ve ben yaptıkça şey hatırladıkça e, tam kulak başımı saracak şekilde kollarımı getireceğim. Ve böyleyken sen yapma lütfen, yorulma. <laughs> Ve böyleyken dedik ya alt üç çakradaki enerji, sıkışmış olan enerjileri e, serbest bırakacağız diye. O yüzden de burayı iki, e, tabii ki S yine bunda da mantra var, ses var. O kadim bir teknik. Sat nam diyeceğim. Çok da tanıdık bir ses. Sat derken duruştayım. Sat derken göbeğimi içeri alıp sanki omurgama doğru çekiyorum. Sat. Hatta sat deyip yukarıya doğru çıkarıyorum. Bu kendiliğinden aslında anüs, cinsel organ, alt karın kasları hepsi sanki sıkışıyor ve yukarıya doğru çıkıyor. Sen bir şey özellikle bir şey yapmana gerek yok. Sadece içeri çek ve yukarı doğru kaldırmayı hayal et ya da dene. Zaten hani üç dakikanın hepsinde olmuyor, hatırladıkça. Yapıyorum örnek olarak. Sat, nam derken serbest bırakıyorum bütün kaslarımı, karın kasımı, yani kendimi. Sat, nam, sat, Nam. Meditasyonumuz bu. İlk defa gelecek olan gelenler ve ilk böyle bir meditasyona <laughs> denk geldiniz. Her defasında değişiyor. Geçen yaptığımızda biraz daha böyle yumuşak bir meditasyondu. Evet, hazırsak başlayabiliriz. Şimdi topuklarımızın üzerine gelelim. Kolların hiç alışık değilsen ve kolların yorulursa yapabildiğinin en iyisini yap. Dinlenirken kollarını indir, gözlerin kapalı ve hareketi yapıyormuş gibi hayal et lütfen. Hani kopukluk olmasın. Beyin onu da gerçek zannediyor. Bir de grubun sinerjisiyle devam ediyor olacaksın. Evet. Geldiysek parmaklarını kenetle, işaret parmaklarını havaya kalksın gökyüzüne. Sol baş parmağım sağ baş parmağımın üstünde ve kollarımı getirdim kulaklarımın iki yanından. Ve burada gözlerini kapat, iki kaşın ortasına bak, gözler kapalı içeriden ve başlıyorum. Sen de başla lütfen. Sat, nam, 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 sat, nam. Göbeği içeri pompalıyorum. Sat, nam, sat, nam. Ve dam, devam et lütfen. Damağımın üzerinde seksen dört tane meridyen noktası, yani enerji noktası var ve sat derken oraya da dokunuyorum. Sat, nam, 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 sat, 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 nam, Nam, sat, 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 nam. Çok az kaldı. Bırakma lütfen. Nam, sat, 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 nam. Ve bırak. Manyetik alanını süpürerek kollarını iki yandan indir aşağıya doğru. Dizlerine koy ellerini, gözlerini kapat. Derin bir nefes al burundan. Nefesi tut ve kök kilidi. Vajina kaslarını sık ve omurgayı da sık. Bütün vücudu sık. Anüsü böyle cinsel organına doğru çek. Sık cinsel organını ve bırak. Ve öylece kal, kıpırdamadan enerji alanını hisset. Gözler kapalı. İki kaşın ortasına bakıyorsun içeriden ve kıpırdama. Şimdi çok yavaş bir şekilde istersen yastığını alıp ucuna oturabilirsin. Bağdaşa geçebilirsin. Dizlerin, ayakların, bileklerin yorulmasın. Ve burada gözlerin kapalı biraz kal. Nefesine odaklan.
Nefesini al karnına kadar, sonra bırak. Karnına kadar al nefesi, sanki böyle tuvaletin var gibi alt tarafa biraz baskı yap. Oradan bütün beden nefesle dolsun. Sonra çıkarken çıkması gereken ne varsa çıksın nefesle. Aynı zamanda da o enerji alanı, yarattığın elektromanyetik alanı hisset. Bu kriya ile birlikte genelde cinsel enerjide de iyileşme olduğunu görürüz. Çünkü dolaşımdan kaynaklı. Yine çocukluk travmalarımızdan e, oralara bir iyileşme gönderdiği ve o inanç kalıplarımızdan özgürleşmemize yardımcı. Bilinçaltıyla bağlantılı olduğu için. Evet, şimdi ellerini getir. Kalp merkezinin önünde yin yang, eril dişil dengesi. Kapanış ritüelimiz var. Satnam diyoruz. Gerçek benim kimliğimdir demek. Bunun için derin bir nefes al. Sat Nam. Sat Nam. Sat Nam. Nam. Kendini kutla. Evrenin en tatlı saatinde böyle bir vakit ayırdığın için, yola çıktığın için. Niyetini koy bu yolculuk için, bu kırk gün için.